Arkadaşlar ekrana yazı çıktı. Oğlum şu karşımdan çıkın ya. Bu ne? Git lan buradan. Arkadaşlar. Hem ben videoya girecektim ama niye? Neyse. CNRYT'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün lanetli adalar. Ama ha. Ne oluyor? <laughs> Neyse. Arkadaşlar bugün lanetli adalar oyununa girdik. Bunda arkadaşlar bilmeyen ne yapıyor? Adaların başına tuhaf tuhaf şeyler geliyor arkadaşlar. Siz de bunlardan kaçmaya falan çalışıyor. Oğlum benim adama niye baskın düzenlediniz lan? Yürüyün gidin. Döverim ben sizi. <laughs> Ananın ne oluyor? Aha burada yanardağ çıkıyor. Kaç kaç. Ay ölüyordum ha. Oğlum o ne lan? Hayır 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 hayır. Oha. Oğlum ben bu vatan haini bulacağım. Kim lan bu? Şerefsiz gel lan buraya. Bak. Abi belirli bir sürenin adama şey gelmiş. Herkesi denize atıyor şerefsiz. Neyse ya, oyuna geçtiğimizde gelen haber veririm arkadaşlar. Hadi go geçelim. Evet arkadaşlar şimdi ödülümüzü aldık ve yuh dedi. <laughs> Gece olmasın, bu kez olsun gene. Abi klasik klasik ya. Ben klasikçiyim hadi. Düşük gerçeğimiz volkan mı? O çok kötü ya. <laughs> O bence en kötüsü olabilirdi. Bakın ne skinler bunlar ne? Ama ben ona bakacağım. <laughs> Neyse. Heh, güzel klasik seçelim. Ha skin şunlar. Oğlum buraya niye geliyor? Gel ya. Heh, tamam arkadaş olalım o zaman hadi. Ama beni suya atma ha, yoksa seni döverim. <laughs> Kesin elinde kılıç geldi bana saldırmak için yanıma geldi değil mi? <laughs> Çünkü yani benim kesin trolleyecek abi yerden. En son baktım videolarımızı 229 kişi izliyormuş. Arkadaşlar yani bir tane takipçi muhtemelen. <laughs> Yani. Niye zıplıyorsun oğlum? Al. Ben de zıplayayım. <laughs> Evet hadi. Oğlum. Ne yapıyorsunuz? Niye herkes beni yana topluyor oğlum? Düğün mü oluyor? Hayır. Oha bir dakika su yükseliyordu. Öleceğim lan. Oğlum bak yürüyün gidin. Allah. Abi bütün dünya şu anda benim yanımda duruyor. Oğlum ben ne yapıyorsunuz lan siz? <laughs> Vallahi arkadaşlar kafayı yiyeceğim ya. <laughs> Yanımda bu. Ne bakalım? Ne bakalım? Hadi bakalım. Evet sular falan yükseliyor yükseliyor. Ondan sonra şu. Tamam hadi. <clears throat> Abi ben kendi adıma güveniyorum. Hiçbir adaya gitmeyeceğim.
Videoda değil misin? Videoda. <laughs> Ama o muhtemelen bana demedi. Evet. E kanka. Oğlum bu arada buraya hala bir tane felaket gelmedi. Ne diyorlar lan bunlar? Ben mi? Ben. Sizin konuşma. <laughs> Allah'ım ya. Ben videodayım galiba ama siz beni tanımazsınız ki. Hatta belki de tanıyordur. Bunlar bence tanıyor abi. Bunlar ne yapıyor oğlum? Zıplıyor mupluyor şey falan yapıyor bunlar. Lian kardeşim ne yapıyorsun sen? Oğlum her yerde volkan çıkmış, bana bir tane bile bir şey olmadı lan. Oyun beni seviyor. <laughs> Vallahi seviyor arkadaşlar oyun. Ama dur, sevmiyor, sevmediğini anladım. Lan bu volkanlar bizi ateş ediyor. <laughs> Yani bu ne? Pardon yok, kendi adalarına ateş ediyor. İyi bari. Abi ben kendi adama güveniyorum bakayım. Tur boyunca kendi adamda kalacağım arkadaşlar. Abi harbiden ben şanslı mıyım lan yoksa? Arkadaşlar bu oyuna şanslı olanlar giremez. Tek kelimeyle söyleyeyim. Hatta videonun başlığını da bu koyacağım. Bu oyuna şanslı olanlar giremez. Anladık mı? Anladık. Okey. <laughs> Yeter bu kadar. Bu kadar. Nasip de var. <laughs> Evet. Oğlum öyle de harbiden volkan çıkmış. Bana ne oldu? Evet. Başkasının adasına geçmeyeceğim. Öyle bir mantık. <laughs> Yani. Ah ah. Ne yapıyorsun oğlum ya? Oğlum şunların ölü şekline bak. <laughs> Ninja gibi ölüyor. Ölmüyorlar mı? Tam böyle boynunu kırıp. Ananı. Al böyle işte. <laughs> Abi kafama meteor düştü. <laughs> Oyun bak. Beni arkadaşlar, beni oyun aldattı şu an. <laughs> Oyun tarafından hayal kırıklığına uğradım. Oyun seni öldürmeye geliyorum. Gel lan. Neyse. Sen nasıl benim takipçim olmazsın lan? Sana özel silahımı kullanmak zorunda kalacağım. Tuvalet fırçası. <laughs> Yani ben en fazla tuvalet fırçasını kullanabilirim sana karşı. Ki tuvalet fırçasında daha kötü ne var lan? Bence kılıç mı tuvalet fırçası mı daha manyak vurur derseniz bence tuvalet fırçası daha iyi. <laughs> Harbiden. Yani adam kirlendiğini anlar böyle <laughs> diye tiksinir böyle. <laughs> Bence çok daha zehirleme etkisi de var. Çok iyi. Lan oğlum 7000 sülaleniz niye ona oy verdi ya? Zaten oyunda kaç kişiyiz, kaç kişiniz ona oy vermiş. Abi düşük gerçeğim çok kötü. Bir zıpladım mı 200 kilometreye kadar zıplamam çok kötü.
He. He bak böyle ara sıra zıplıyormuşuz da. Oğlum ne yapıyorsun? Ya benim bu oyun boyunca herkes... Lan zıplama. Benim bu oyun boyunca herkes niye yanıma geldi? Lan başka blok yok mu? Anam. Yok. <laughs> Hayır hayır. Beni fırlat. Ah. <laughs> Ne oldu az önce anlamadım ama. Oğlum ne oluyor lan? Birilerine trambolin falan geliyor da zaten şu anda trambolin gibi havaya zıplıyoruz biz kendimiz. <laughs> Tramboline hiç gerek yoktu. Evet hadi bakalım. Oğlum bir tane adamı hapse atmışlar lan. Ama adam hapisten kaçmış. <laughs> Yani basit. Abi gene sular yükseldi. Selam. Kardeşim selam kime dedin? Dur selam yazayım. Selam kime dedin diyeyim. Çünkü kız. <laughs> Arkadaşlar yayında ben niye yazışıyorum ya? Neyse. <laughs> Bu ne lan, jet düşmüş. Abi UFO'dur muhtemelen. Lan tepemden. <laughs> Sana. O zaman selam diyeyim hadi. O ben niye seninle kaynaşıyorum ya? Zaten başıma bin tane bela geliyor. Salla beni. <laughs> Harbiden. Üf. Abi bunlar benim takipçim de olan. Hayır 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 hayır. UFO bana. Ha lan bu benim tanıştığım kızmış. Tamam o bana bir şey yapmaz. Okey. Tanıştık yani çünkü. Eğer tanıştıysak ve adam bana bir şey yaparsa bu hain. Ne oluyor lan oraya? Ana battı. Aa. Abi herkesin başına türlü türlü felaket geliyor, bize gelmiyor. <laughs> İki oluyoruz yanlar. <laughs> Arkada anam. Oğlum düşüyordum. Evet dükkan. He. <laughs> Anladım okey. Bence buraya halen bir şey olmayacak. Çünkü olmuyor. <laughs> Hiçbir şey olmuyor lan. Onlar bu yer tertemiz. Oo, ben burada sabahtan akşama kadar beklerim. Şu adamın eminim oradaki ağaçtan kafasına bir tane meyve düşecek ve ölecek. <laughs> Evet. O meyve bir... Hayır lan burası çok kötü oldu. Aa ana. Aa. Arkadaşlar bugün yemekte CnrYT'li çorba var. İstiyor musun? <laughs> Vallahi ben bir 10 trilyon dolara satabilirim arkadaşlar isterseniz. Discord'a gelin. Olmayan liste olun. <laughs> Discord'um yok lan benim harbiden. He, ben nasıl YouTuber'ım? Oğlum ben daha YouTube'a yeni başladım. Ark olalım mı? Olak ama ben videodayım. Lütfen beni konuşturma.
Odayım al. Kanka beni konuşturma artık. Arkadaşlar ama sizden önce bir tane size şarkı sunmak istiyorum. İmdat imdat. <laughs> Herkes hain. Bir tane bile takipçi bana baktı. O takipçi de 2 saat benimle konuşuyor. Bu ne lain. İmdat imdat. <laughs> Oğlum ne oluyor lan? Harbiden. Bu arada oğlum ben öldüm. <laughs> Adam bana oradan doğru meteor atmaya çalışıyor. Lan ben öldüm ben. Oyun. Dalga mı geçiyorum ben oraya gideceğim. <laughs> Lan <laughs> oyun bana bunu yapamazsın. Yo yapmış baksana böyle böyle. Oğlum ya CnrYT çorbası olduk. Şu Emir de benim yanıma gelip duruyor. Oğlum yürü git lan. <laughs> Arkadaşlar şimdi Türklere de laf etmek istemiyorum ama sen Kral Umut demiştin adına. Minicik bir tane cücesin. <laughs> Üstüne de Kanada şeyi ayarmışsın. Kanka sen Kanadalı mısın? Oğlum lan sen Kral Umut demişsin. Umut. Senin adın Umut. Alo sen Kanadalı değilsin. Alo. Şşt, du ni na nu ni du. <laughs> Neyse. Deyse deyse teyze de teyze. Teyzeni o kuma soktum. Götüme bak. <laughs> Neyse. Oğlum çok uyumadım ulan neyse sonundaki. Ben niye böyle... Oha! Oha köpek balığı gelmiş lan denize. Ne oluyor oğlum? <laughs> Ne oluyor lan? Kardeşim. Aa dur bu ne? Evet arkadaşlar bugün kozmetikle ilgili. Kanka. Bu şekilde dans ettiğine emin. <laughs> Neyse ya. Oğlum. Bu ne lan? Orası ocağa çevrildi. Arkadaşlar garip garip şeyler geliyor he. Vallahi kazanan kim olacak merak ettim. Ne yapıyorsun oğlum? Kanka kanka olak mı? Ha? Kanka olak mı? Şşt, ya arkadaşlar işte beni bunlar salmıyor yani. Ya vallahi yani tepeme sal. <laughs> Yani kesin kanka olalım mı ben demedim. Bir dakika. 250 350 900. <laughs> Tamam ben 90 alırım okey. Hı. Ne oldu oğlum şimdi? Daha mı hızlandım? He şuradaki bana ikinci şey geldi. Ama benim işime yaramaz ki. Herhalde hız kuvveti gibi bir şey yani. Ben konuşamadım.
Kanka kazanan olacak mı artık? Olmayacak, ağla. <laughs> Bu video çok uzadı. He, uzamamış. <laughs> Arkadaşlar rank atladık. Paramı ver lan. Paramı. <laughs> Bir yeni GR yeni. Ne diyorsun? <laughs> Benim tek anladığım şey bu. Ne diyorsun? Ana. Arkadaşlar. Oğlum iki tane ligler almaz. <laughs> Arkadaşlar herhalde iki tane özellik kazanmışız. Oğlum bu ne lan, bana paraşüt gelmiş. Aa, farklı farklı şeyler geliyor, ben artık her şey umurumda değil şu an benim. <laughs> Vallahi. Hadi bakalım. Haki sona kasu su anan düşüyor. <laughs> Evet, şimdi sular yükselecek. Balıkçı Hasan gidiyor. Tekneleri geziyor. Selamun aleyküm. Lan yürü git. <laughs> Diyor. Buraya da vay ananı satayım. <laughs> Geliyor. Orayı da geziyor. Arılara selam veriyor. Lan öyle diye diye yerim oldu. <laughs> Ondan sonra mancınığın yanına gel. Anam. <laughs> Ne oldu lan önce? <laughs> Evet. Ondan sonra gezintiye çıkıp çıkıp geliyor. Balıkçı Hasan gölde yüzmek istiyor ama anında ölüyor. <laughs> Sonra kızla karşılaşıyor. Sevolak mı? Sevolak. Neyse. Sevolak mı? Arkadaşlar bu tarihler bana <laughs> Ondan sonra yürü git lan, aşağı düşüyor. Aşağı düşüyor. Ne tamam. Buraya da gel. Burası benim mi? <laughs> Anam düşüyor. <laughs> Düşüyor. Burası da değilmiş. Bura asla değil. Ya abi şarkıya kaptırdım, yürü git. Hasakora saka kusu kapa sukur. Su. Yok kanka bir şey olmadı. <laughs> Aha. Sen misin lan bize çorba yapan? Sen parkur gibi geçerim ha. Sonra öldürüyormuş değil mi? <laughs> Anında. E hadi. Hadi. Anam adamı kılıçla öldürdü lan. Kaç. <laughs> Kaçayım. Kavga var. Heh, hadi. Bak bak şimdi nasıl parkur yapıyorum. Yapmıyorum ki. Allah Allah. <laughs> Troll G.
Evet, buraya geldim. Gelemedim. Geldiğim gibi gidiyorum çünkü. Bu ne lan? Hayır anan. Son anda. Hasakura Masakaru. Sü. Düşme düşme. Yere düşme. Tamam. Hayır ya. Çorba makinesi var burada. Burası benim mi? Lan buranın ismi yok. Hadi hapsolalım. <laughs> Çok istekliyim çünkü hapsolmaya. Hadi lan. A, Y, Z. Selamun aleyküm. Evet abi, acaba ne zaman maç bitecek? Oğlum ben birinci olmak istiyorum. Birinci olacağım. Abi sıralamaya gireyim yeter ya. İlla birinci olacağım diye bir şey yok. Var. <laughs> Aha! Oğlum hapse düştüm. İstemeden hapse düştüm arkadaşlar. Oyun beni hapisten kurtarır. Arkadaşlar istemeden hapse düşmek diye bir şey varsa ben mi bilmiyorum <laughs> yoksa abi buraya gelmek yok. Ananın ne oluyor lan? <laughs> Arkadaşlar bugünkü videonun bu kadar olsun. Karakterimizi yeterince başına bela getirdik. Ay şunun tipine <laughs> Neyse. Kendinize bakın. Görüşürüz. Kanka kedini sevebilir miyim lütfen? Ama kedine basmak istemedim. Kusura bakma. Arkadaşlar topuk yanlışlıkla kedisine bastık. Kaç. Lan oğlum bu ne? Karşıma niye bu çıktı? Arkadaşlar neyse, kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Bir sonraki videoda.